Arkadaşlar ben Gökhan, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar Ayaz Game Tr 2 kanalının yeni bir FIFA Mobile videosuyla karşınızdayım. Dün de bir video attım, bugün de bir video atıyorum. Bunun nedeni Toto güncellemesinin gelmesi. Arkadaşlar bu güncellemeyle birlikte ayın oyuncusu kim ona bakacağız hep birlikte. Zaten başlıktan da anlamışsınızdır. Ve arkadaşlar birkaç tane karşı atak maçı yapmayı düşünüyorum. Gerçekten karşı atak maçında EA artık beni sinir etmeye başladı. Çünkü inanılmaz derecede bana 105, 106 gen takımlar vermeye başladı ki ben 101 genim. Çok çok tuhafıma gidiyor arkadaşlar. Sizden artı bir önceki videoda artı 101 like beklemiştim. Bunda ise kimya kadar, yani artı 120 like bekliyorum. Şimdiden like atan elleriniz dert görmesin diyorum ve hemen hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. İlk başta mağaza kısmına bakalım. Ücretsiz herhangi bir paket falan varsa almayı düşünüyorum. Evet, burada ücretsiz paketimizi alalım arkadaşlar. Çünkü 50 cevher bizim için çok çok önemli. Cevher kasmamız lazım ki cevhere çok çok ihtiyacımız var. TOTS etkinliğine kadar cevher kasmayı düşünüyorum. Bakalım neler olacak, hep birlikte göz atacağız arkadaşlar. Hemen Totov güncellemesine gelelim. Tot güncellemesi diyelim artık. Totov nasıl kullanıyorsam bu cümleyi. Kusuruma bakmayın şimdiden telaffuz konusunda. Evet arkadaşlar, şanslıyım. İlkinden Ndidi'yi çıkarmayı başardım. Haftanın 11'inde kimler var bakalım. Hector var, Poulsen var, Mi var, Robertson var sol bek kısmında. Verdi var, Vela var, Guaita var, Iago Aspas var, Marquinhos ve Milinkovic Savic var. Açıkçası beni pek tatmin etmeyen bir şey. 85'lik oyuncular oraya yığılmışlar. 80-85. Orada daha iyi bir oyuncu olabilirdi bence. Neyse arkadaşlar, çok fazla lafı uzatmadan burada haftanın yani ayın oyuncusuna gelelim. Şimdi ayın oyuncusu Pique özelliklerine baktıktan sonra alalım arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel gözüküyor. Artı kaç gende? Artı 9 gende ve artı 10 gende olacak. 116 defans, 108 fizik. Ya arkadaşlar mükemmel ya, markajından tutun her şeyine kadar çok çok iyi. Ben böyle bir oyuncu kesinlikle kaçırmak istemiyorum. O yüzden arkadaşlar sizlerle birlikte Pique'yi alıyorum. Pique'nin şerefine sizden güzel bir like beklediğimi ifade etmiştim. 120 like gelirse beni çok memnun etmiş olursunuz. İlk POTM paketinden aldığım oyuncu, efsanesin sen Pique. Şu karta bakar mısın ya abi, bayıldım sana. Harbiden bayıldım. Devam et dedim. Şimdi arkadaşlar neler yapacağız hep birlikte göstereceğim size. Çok fazla uzatmak da istemiyorum lafı. Evet abi, efsane ya. Şuraya özelliklere bakar mısın abim? Şimdi arkadaşlar Alderweireld'le karşılaştırıyorum. 6 özelliği bile Alderweireld'den kötü. Alderweireld'in şut gücüyle uzaktan şut gücünün iyi olduğunu görüyorsunuz. İki özellik. Ve burada bir reaksiyonda çok çok iyi özelliği var. Onun dışında tabii ki de Pique'nin hiçbir şeyine yetişemez arkadaşlar. 95 iken şu an inanılmaz derecede çok çok mutluyum. Gerçekten çok mutluyum. Çünkü 95 iken bir oyuncuya sahip olmak çok çok güzel. Şu an MO pozisyonunda 95 oyuncu Nainggolan var. 95 Hazard'ım var. 95 Pique'm var. Bunlar benim için gerçekten kafi. Çok çok iki oyuncu. Mükemmel ya. Harbiden mükemmel. Ve bir seviyede atlatalım. 300.000 coins gitti ama olsun.
İstediğim zaman kasabilirim ve 105 gende. <laughs> Abiciğim. Yani bayıldım ya. Harbiden bayıldım ben bu oyuncuya. İlk 11'e bakalım. Evet, ilk 11'de gördüğünüz üzere. Ya Pique efsanesin sen. Şimdi arkadaşlar Rakitic'i aslında 100 gen yapabilir miyiz ya? Rakitic'i 100, ya Rakitic nereden çıktı? Zanetti 100 gen yapabiliriz aslında. Şurada Coins'te bir eksiklik oluyor. Benim biraz coins kasmam lazım açıkçası. Coins kasmıyorum çünkü çok fazla oyuncum var. 1097 tane oyuncum var. Herhalde yakın zamanda bunlardan bir kasmam lazım. Belki 95 iken oraya aslında 95 iken Carvajal gelebilir mi ya? Merak ettim. Carvajal gelse efsane olur. Şu an güzel bir üçlü oluşturduk. Pique, Rakitic ve Messi şöyle üçgen. Onun dışında çok çok iyi. Nesta'yı çok beğeniyordum zamanında. Ve Zanetti var. Bence fena bir kadrom yok. Meo pozisyonuna Pasqueta'yı da aldığım zaman herhalde her şey hallolmuş olacak gibi duruyor. 95 Gen Pique'yi aldıktan sonra karşı atak mücadelemizi yapalım. Karşı atakta bakalım birkaç tane galibiyet alabilecek miyiz? Birkaç tane mücadeleden sonra da zaten sizler de görmüş olacaksınız ki nasıl bir performans sergilediğimize umarım şahit olabilirsiniz. Güzel bir performans sergilemek için elimden geleni yapacağım. 120 like istediğimi belirtmiştim. Sizler POTM puanlarıyla birlikte Pique'yi aldıysanız yorumları kısmına bırakmayı unutmayın. Bakalım bize gelen rakip kaçgen? Yani 101 gen takım olduk artık. Güzel şeyler yapmamız lazım. Sakin oynamalıyım. Onun dışında yapmam gereken çok fazla bir şey yok gibi. Evet, 95 gen Pique adamsın ya. Ve 100 gen takım geldi. Wöber var, Ferdinand var, Sergio Roberto var. Fena değil. 983 bin taraftarda Dani, Pacheco. Umarım iyi şeyler başarabiliriz. Tabii ki de her zamanki gibi şöyle başlangıcın bizim için daha iyi olacağını düşünüyorum. Messi sıyrıldı. İlk golü attık. Güzel. Ah, elimdeydi ya. Yanlışlıkla. Pozisyon harcamak gerçekten iyi olmadı. Rio Ferdinand'a kurtarırsak 2-1 yaparız. Çünkü o da atacaktı. Müthiş fırsat yakalamıştı. 2-1. Gene Rio Ferdinand. Evet, Rio Ferdinand'ı kolay geçiyoruz. Çünkü Mbappe'miz var. 3-2. Şuradan bir Messi golü gelir mi? Muhtemelen gelecektir. Güzel bir gene köşeye, uzak köşe bir gol. Wöber'den de kurtarırız ki Wöber'in özelliklerini merak ettim. Almış ama bence çok yetersiz. Oraya başka bir oyuncu alması gerek. 5. golümüzü attık. Ivan Rakitic. Ya bu arada Rakitic'i de deneyebiliriz ama bilmiyorum. Şimdi bir Hazard. Bir gol daha gelir mi? Bir türlü gelmedi. Bu pozisyon tuhaf. 6. golü Messi ile atarız. Messi'nin sağ ayağı da çok kuvvetli. 7'yi de buluruz herhalde.
Torgan Hazard 7-4. Rakip halen 8'i de bulalım. Ivan Rakitic penaltı özelliği çok iyi. Mükemmel. Güzel bir galibiyet elde ettik. Gerçi halen galibiyet elde edemedik gibi ama Hazard artık noktayı koysun ya. 9-6 çünkü sürprize yer yok. Zanetti. Mbappe. 9-7. Ya ister misiniz? 9-9 bitsin. 9-8. Yani 9-9 bitsin <laughs> diyecektim ya. Güzel, güzel bir galibiyet elde ettik. Bizi son anda zorladılar ama iyi bir şekilde galip gelmeyi başardık. Karşı atak görevini de tamamlamışız. Bir mücadele daha yapalım. Şu karşı atak paketlerini bir kez doldurmak istiyorum. Ya ne geldi? Bronz paket geldi. Bronz paket çok işime yarayacak gibi gözükmüyor. O yüzden biraz daha gidelim, ilerleyelim. Bakalım bize neler gelecek. Karşı atak mücadeleleri gerçekten çok çok sevdim. Çok bayıldım. Çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çoku kaç kere kullandım. 4 herhalde. Kaçgen takım geldi. Kaçgene kimya diyelim aslında. Gen kimya olarak bakıyoruz. Evet, fena değil. 101'e 120. Gene aynı benim gibi Aubameyang var. Çok çok iyi Carvalho var. İyi olan kazansın diyorum. Mustafa Beşiktaş Ligi'nde, ben de ise Ayaz Game TR YouTube. Evet, Nainggolan'la hemen bir başlangıç yaptık. Ona da iyi şanslar diliyorum. Çünkü şu an gol atmam lazım. 1-0. Ivan Rakitic'in şu beceri hareketi olmasa abi niye vurmadı bir türlü anlamadım. İkinci gol. Ivan Rakitic. 3. Çok iyi başladık. Çok tuhaf. 4. Goretzka 5 olur. Şarjım azaldı ve 4-2. Tuhaf bir şekilde oyun kasmaya başladı arkadaşlar. Oyun kasmıyordu. Bir anda oyun kasmaya başladı. Acaba şarjımdan dolayı mı? Javier Zanetti. Bir top daha Messi. Arkadaşlar herhalde bir problem var, anlamadım yani. Hiçbir şekilde ilerleyemiyorum. 5-2, 4-3. Ya şu maçı verirsem var ya, inanın ağlarım. Çünkü o kadar iyi oynamama rağmen bir anda oyun kastı. Kaçırmaz mı Mbappe ya? 6. Yani benim hak ettiğim bir maçtı bilmiyorum ama umarım çok sıkıntı yaşamam sonradan. Rakitic iyi bir falso gol getirir diyecektim ama. 6-3. Bir türlü şu pikeyi kullanamadım bir türlü ya.
Erken gitti süre, anlamadım. 6-3'lük bir galibiyet. Güzel bir galibiyet oldu açıkçası. 7000 puan. 1 milyon 20 bin taraftara da ulaştık. Evet arkadaşlar, şuradaki karşı atak paketini aldıktan sonra şuradakini değil de konuşamadım. Evet, bronz paket geldi. Sürekli bronz paket vermeye devam ediyor iyi. Evet, şunu alalım bakalım ne yapacağız. Hep birlikte göz atalım. Güzel saldırganlık. Peki şu paketten bana güzel bir oyuncu verir misin? Ya verme ihtimali düşük. Gene de belli olmaz. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.